Ayberk nerede kaldı?
İnan bilmiyorum. Yalnızca bir sürpriz peşinde olduğunu söyledi.
Sanki yeni bir yıla girerken insanın asli görevi sadece sürpriz hazırlamakmış gibi. Ne oluyor herkese Allah aşkına?
bin dokuz yüz doksan üçte Paris'ten yurda dönüşü boşanmayla oldu. Bubi Rubinstein'la boşanmasından bir yıl sonra Sönmez Köksal'la evleniyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sönmez Köksal Paris Büyükelçisi olunca eşi olan Filiz Akın başka hiçbir oyuncuya nasip olmayan Paris Sefiriliği görevini üstlendi. Yıl iki bin iki. Filiz Akın kanser oldu, milyonları üzdü. Hayatının belki de en zor dönemini iki bin iki yılında geçirmeye başladı Filiz Akın. Nazofarenks kanserine yakalanan Filiz Akın bu zor süreci Amerika'da gördüğü tedaviyle yendi.
Ama ben bunu yaşadım. Onların bana gönderdikleri duaları, dilekleri, sevgilerin hepsiyle e, bir bulut içinde gibiydim ve bu e, hakikaten e, tedavimin çok büyük bir parçası oldu. Bunu ispat edemem ama aldım onları.
Kanseri yendikten sonra köşesine çekilmedi. Kanserle mücadele neferi oldu. Kanserle mücadele bileklikleri Türkiye'ye Filiz Akın sayesinde geldi.
Ben çok büyük bir sevgi aldım beni tanıyan insanlardan. O yüzden e, şu anda e, bir daha beni böyle bir şey yoklasa dahi ben hazırım. Yani benim donanımım var, her şeyim inşallah olmayacak. Çünkü bitti, arkada kaldı inşallah.
Kısacık siyah saçıyla da çok mutluydu.
Düşünmüyorum, bilmiyorum. Yani kimyevi bir şey sürmekten korkuyorum derime. Ee, bu değişik bir Filiz Akın. Ee, ikinci bir hayat. Belki bir müddet böyle kalır.
O dönem oğlu İlker İnanoğlu'yla çocukken kuramadığı yakınlığı yeniden yakalamasını sağladı.
En çok ilişkimizin en yakınlaştığı dönem annemin maalesef hastalıktan sonraki olan dönemiydi. Çünkü insanlar birbirlerini kaybedeceğini anladıkları zaman birbirlerinin değerlerini çok daha iyi anlıyorlar.
Bir daha uzun sarı saça dönmem demişti Filiz Akın ama yıllar sonra yakın dostu Hülya Koçyiğit için yeniden o haline geri dönmüştü.
Eski günleri hatırlatmak için de bu saçı takıp ona sürpriz yaptım.
Çok çok güzel bir sürprizdi. Ben de aynı duygudayım.
Hiç birlikte film yapmasalar da Hülya Koçyiğit'le çok iyi iki dost olmuşlardı.
Birlikte filmimiz yok daha önce.
Birlikte filmimiz yok. Yani birlikte de çok beraber olmadık kamera karşısında.
Evet, kamera karşısında olmadık.
Bir iki böyle sosyal pro, sorumluluk e, projesinde belki olmuşuzdur.
Ben İlker dünyaya geldiği zaman o kadar çok heyecanlanmıştım ki Filiz'i çok seviyordum ve böyle bebeği beraber bekliyoruz gibi geldi bana.
Güzeldi.
Ve hemen aramıştım, Lohusa olarak ziyaret etmiş.
Benim hatırladığımda ve beraber ağladık.
Nerede olduğundan.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere.
Dört yapraklı yoncanın sarışını Avrupa'isi oldu. Filiz Akın denince akla dört yapraklı yonca geliyor elbette. Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve rahmetli Fatma Girik'le birlikte sinemanın dört güzel kadınıydı onlar. Yıllar sonra bir araya geldiklerinde yer yerinden oynamıştı.
Bu bizim ilk buluşmamız, dördümüz bir arada. Çok senelerce uğraşıldı bu, yapılamadı. Ama şimdi kadınların gücünü görüyorsunuz.
Filiz Akın'ı bu kadınlar arasına sokan en önemli özelliği Avrupa'yı duruşu ve havasıydı. Yeğeni modacı Zeynep Tosun da bizimle aynı görüşte.
Ben teyzemin çok e, Avrupa'yı bir tip olduğunu düşünüyorum. E, saçının rengi, teninin rengi, gözünün e, şekli ve gustosundan dolayı hep çok Avrupa'yı olduğunu düşündüm.
Nen var Hilda?
Aslında biz güzel bir rüya içindeyiz. Bir anda bitebilecek bir rüya. Belki de bir daha kolların arasında saadetten titreyemeyeceğim.
Hayır yavrum. Güzel başın hep böyle göğsümde, ipek saçların hep ellerimde olacak.
Son oyunculuk deneyimini iki bin on bir yılında yaşadı Filiz Akın. Gün Akşam Oldu dizisinde bir bölüm yer aldı.
Halil Bey'le falan oynarken o da benim kalbimin sesini duyuyordu resmen.
Allah çocuklarımıza da böyle bir mutluluk nasip etsin.
Bu bayram hep bir arada olacağız.
Filiz Akın tam bir Cem Yılmaz hayranı. Bunu her fırsatta dile getirdi.
Hokkabaza bakın veya e, çok organize işler bunlardı galiba. Oradaki canlandırdığı tipi düşündükçe hayretler içinde kalıyorum. Yani çok muhteşem bir oyuncu.
Bu hayranlığı bilen Cem Yılmaz, Arif ve iki yüz on altı filminde Filiz Akın'ı unutmadı.
Merhaba efendim. Arif Bey değil mi? Filiz ben.
Filiz Akın bilmez miyim efendim? En az dört yüz filminizi izledim sizin.
Latife etmeyin canım. kırk filmim yok daha.
Filiz Hanım hepsini onar kere izledim.
Son yıllarda hastalıklarla boğuştu. Eşi en büyük destekçisiydi. Filiz Akın ömrünün son yıllarında mesleğinden uzak kalırken eşi Sönmez Köksal'la mutlu bir hayat yaşıyordu. Çift sosyal medyadan mutluluk kareleri paylaşıyordu.
Ama bir yandan da hastalıklar bırakmıyordu Filiz Akın'ın yakasını. Sol kulağının üst kısmında rastlanan kanserli doku ve ses tellerinde yaşadığı sorunlar nedeniyle üst üste ameliyatlar geçirmişti Filiz Akın. Yakın dostu Hülya Koçyiğit'e sevenlerinin dualarıyla ayakta kaldığını anlatmıştı.
Burada olduğuma e, bir sevgiyle, muhabbetle geçen bir zaman için hep e, şükrediyorum.
Evet.
Bir de seyircilerimizin duası var.
Ay ya.
Onu sen de yaşadın.
Ya. Ben de yaşadım.
Amerikalara kadar geliyor o.
Evet.
O kadar böyle işte.
Filiz, o dualar, o gerçek, samimi içten gelen dualarla şifa dilediler bizim için.
Aynen.
Ne şanslıyız değil mi?
Aynen.
Geçirdiği operasyonlarla bir dönem iyileşme sürecine de giren Filiz Akın hayatını Bodrum'da sürdürüyordu.
Bekliyor gidene kadar. Yoksa ustalar aksatıyor.
Şarkı söylüyor gibisin.
Evet.
Oh, ne güzel.
Vefatıyla sanat dünyasını yasa boğdu. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş günü gelen acı bir haberle Filiz Akın'ı sonsuzluğa uğurladı Türkiye. Eşi Sönmez Köksal, Filiz Akın'ın vefatını duyurdu ve ünlü sanatçının vasiyeti üzerine cenaze töreni yapılmadan toprağa verildiğini açıkladı. Filiz Akın'dan gelen acı haber sanat dünyasını yasa boğmuştu. Pek çok ünlü isim Filiz Akın'ın vefatından dolayı duydukları üzüntüyü kelimelere döktü. Filiz Akın'ın en yakın dostlarından Hülya Koçyiğit'in paylaşımı hüzün doluydu. Benim zarif beyaz orkidem, benim canım arkadaşım, düşünceli dostum. Ah Filiz'im, ah ne söyleyeceğimi, nasıl bir cümle kuracağımı bilemiyorum. İçimde tarif edilemez bir boşluk var. Gerçek olduğuna inanmak istemiyorum. Yüreğim kabul etmiyor bunu.
Benim canım, değerli dostum, sevgili arkadaşım.
Aynen.
Işığın hep parlayacak canım arkadaşım. Mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Biricik evladı sevgili İlker İnanoğlu ve hayat arkadaşı Sayın Sönmez Köksal başta olmak üzere tüm sevenlerine sabır diliyorum. Türk sinemamızın başı sağ olsun.
Ajda Pekkan da unutmamıştı dostunu. Pekkan, Filiz Akın'ı şu paylaşımla anmıştı. Canım Filiz'im, can dostum, boğazımda koca bir düğüm, kelimeler yetmiyor. İnanmak, kabul etmek istemiyorum. Sen sadece sinemanın değil, benim de hayatımın yıldızıydın. Neşen, gülüşün, güzel kalbin hep aklımda, hep içimde olacak. Sensiz eksik kalacak çok şey. Tarkan, Türk sinemasının dev ismini anan bir başka isimdi. Filiz Akın, yeri bir daha dolmayacak bir efsane. Filiz Akın demek, zarafet ve asalet demekti. Türk sinemasının ve kalplerin unutulmaz ismi olacak. Ailesi, yakınları ve tüm sevenlerine başsağlığı dilerim. En büyük acıyı yaşayanlardan biri şüphesiz Filiz Akın'ın oğlu İlker İnanoğlu'ydu. İlker İnanoğlu annesini duygu dolu bir paylaşımla anmıştı.
Öpüyorum canım annem. Bir tanem.
Ebru Gündeş'ten Deniz Seki'ye, Birce Akalay'dan Doğa Rutkay'a, Perihan Savaş'tan Nebahat Çehre'ye daha pek çok isim paylaşımlarıyla veda etmişti Filiz Akın'a. Türkiye'nin kalbine dokunan bir hayat yaşadı Filiz Akın. Vefatıyla da dokunduğu kalpleri ağlatmıştı. Efsanenin yıllar önce Show T V ekranlarında okuduğu bir şiir yankılanmıştı kulaklarda.
Allah yaratır da kulu terk eder. Hayat nankör, bülbül nankör.
Filiz Akın'ın Aşiyan mezarlığındaki kabrine en sevdiği beyaz çiçekler konmuştu. Güzelliğin, zarafetin, hanımefendiliğin, asaletin ve alçak gönüllülüğün timsaliydi o. seksen iki yaşında aramızdan ayrılarak tüm Türkiye'yi üzüntüye boğan Filiz Akın'ı saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz.